Bunu artık net bir şekilde söylüyorum. Biri nikahlı, resmi nikahlı, iki kadınla birlikte yaşayan 10 çocuk babası Ahmet Yıldız. 7 Şubat günü 15 yaşındaki Hatice Nur Yıldız'ı alarak ortadan kaybolmuştu. Yani inanılmaz bir ahlaksızlık öyküsü aslında. Yani çok açık söyleyeyim, artık bu kadar da değil. Hani 50 yaşında olacaksın, 10 tane çocuğun olacak, 2 tane evde kadın olacak. Bir de gideceksin elin 15 yaşındaki çocuğunu alıp götüreceksin. Artık buna ne diyeyim? Onunla ilgili hatırlatalım aslında isterseniz bandımızı da, onunla ilgili de gelişmeler var. Ya dur ya, hatırlatmayalım. Orada çünkü fotoğraf yok. Ben size söyleyeyim. Şimdi Ahmet Yıldız hakkında çocuğun kaçırılması ve alıkonulması suçlarından arama kararı çıkarıldı. Gözünüz aydın, bu çok önemli bir karar. Adamın artık fotoğrafını da verelim. Adam diyorum ama yani laf ola beri gele adam diyorum.
Ne adam? Adam değil o.
Çünkü adamlık da kadın ya da erkek ayırmadan söylüyorum. Genç ya da yaşlı söylemiyorum. Adamlık denen bir şey vardır. Ben adam olduğunu düşünmüyorum. 15 yaşındaki çocuğu iki karısının üzerine kaçıran, iki karısını demeyeyim, iki kadının üzerine kaçıran adama, 10 çocuk babası adama.
Ne adam ablam?
Şimdi yayınımızın ardından çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Şube Müdürlüğü konu hakkında gerekli çalışmaları yürüttüklerini belirttiler. Hatice Nur'u kaçıran Ahmet Yıldız'ın Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine bağlı Tunçbilek köyünde yaşadığı bilgisi üzerine Viranşehir İlçe Jandarma Komutanlığı, Eyüp Nabi Jandarma Karakol Komutanlığı harekete geçti. Köyündeki evinde yayınımızın ardından bir arama çalışması yapıldı. Ahmet Yıldız'ın birliktelik yaşadığı iki kadın da baskın yapılan evdeydi. O yüzden artık net net konuşabiliyorum.
He, oraya kaçmış.
Fakat kızımızla Ahmet'e ulaşılamadı. Ahmet Yıldız'ın Şanlıurfa'ya giriş yapıldığı belirlenmiş fakat Viranşehir'e girmemiş. Yani Şanlıurfa'da ama köyüne gitmemiş. Jandarma da her yerde işte bu ekranda gördüğünüz Ahmet Yıldız'ı arıyor. Yanında da 15 yaşındaki Hatice Nur Yıldız var. Ekrana verelim çocuğun da fotoğrafını lütfen. Nasıl hepinizin soyadı aynı? Akrabalık falan yok değil mi?
Yok ablam yok.
Yok ablam. Tanımıyorum.
Yok.
<coughs> Ya o da kötü biliyor musun? Bak şimdi kimliğine bakacaklar, o da Yıldız, o da Yıldız. Ama yanında şu küçücük çocukla gezen koca kazık kadar bir adamı arıyoruz efendim. Ekrandan da söylüyorum. Bunlar çocuğum da der, o da der, bu da der ama herkesin de dikkatini çeker. Tabii çocuk hani kapatılmış da olabilir, başörtü takarlar,
Tanınmasın diye her türlü şekle sokabilirler.
peçe takarlar falan ama bir yerde kalıyorlar, bir yerden alışveriş yapıyorlar. Çocuk çocuk herhalde yine bir çikolata falan istiyordur 15 yaşında. Biz öyleydik, ben çikolata diye çıldırıyordum 15 yaşında.
İnşallah şimdi izleyicilerimizin sayesinde çocuğumuza ulaşırız diye düşünüyorum. Ben gerçekten Şanlıurfa Emniyetine ve jandarmamıza çok teşekkür ediyorum. Çocuğumuza da ulaşacaklarına inanıyorum. Ya bu çocuğun hiçbir şekilde bu adamın yanında kalma ihtimali yok. Onu söyleyeyim de yani aile sahip çıkmasa bile devletin çocuğudur.
Müge abla bulak benim kızımı.
Evet. Ben çocuğumu istiyorum. Ben çocuğum yani bu insanın yanında kalması ne kadar doğru olabilir?
Hiç.
Ablam
Hiç doğru değil.
Sıfır yani.
ben çocuğumuzu istiyoruz biz çocuğumuz bizim sorun.
Ha, bu insan aklı dengesi yerinde olsa 15 yaşında çocuğu götürmez.
Onun o yaşta çocukları var ya.
Ya onun çocukları da var. Çocuklarını parasıyla satan bir insan bu. Parasıyla satmış. 500 kaç liraya vermiş altın.
Başlık başlık parası almış bilmiyorum abla, altın almış.
Kızını kaçırıyorlar. Gidiyor, geri alıyor, pazarlık yapıyor parasıyla satmak için. Altın alıyor, para alıyor. Satıyor, ondan da araba alıyor işte.
Arabasını da öyle alıyor. Kızını evlendirip.
Yani ondan da araba alıyor.
Ne güzel vallahi.
Kızını satıyor. Bu türlü insanlarda ne gibi karakter beklersin?
Kandırılmış.
Bizim çocuk kandırılmış.
Bir ablam benim çocuğum aşağı girilmezdi Müge abla.
Ben o
Vallahi aşağı inmezdi. Beraber çalışıyorduk. Ne bileyim ben ablam diyordu. Sen benim bacımsın diyordu. Sen onlar benim yeğenim diyordu. Biz eve para vermeye geldik. Oturup çay içiyorduk. Bana hiçbir şey demedi. Ben 3 ay çalıştık ablam 3 ay. Hep 10 kişi çalıştık. Sadece ben iki çocuklarımla çalışmadım. Mahallemizden kadın da götürdüm. Bana bacım dedi. Onlar benim yeğenim dedi.
Vallahi.
Abla ırgat bul, adam bulak dedi. Çalışak dedi. Ben suçum ne abla kız?
Ben seni suçlamıyorum hayatım bu konuda.
Sen benim ablamsın dedi bana, ablamsın.
Ayşe'cim tam 15 yaşında, tam beğenilmek istediği, tam böyle genç kızla adım attığı bir dönemde.
Çocuklarının aşı.
Tamam mı? Bu da tabii tecrübeli adam yani. Ondan sonra ne olacak ki hayatım, 15 yaşındaki çocuğu her şeyle kandırırsın.
su ya.
Ablam daha tırnağını kes, Hatice'm derim tırnağını
İki tatlı söze.
Ya aklı su gibidir ya.
kesmez kız. Küçücük daha kız, küçücük küçücük.
Aklı su gibidir. 15 yaşında çocuğun beyni su gibidir. Kandırmak istersen kandırırsın. Ama insanda karakter olacak.
Kandırırsın.
Karakterli insan kendi çocuğu yaşındaki insanlara bakmaz. Edebini bilmesi lazım. Edepli olmak lazım. Biz Müslüman insanız. Evvela onu hatırlamak lazım. Bir insan kendini edebiyle, ahlakıyla öne çıkarır. Bu türlü şeyleriyle mi öne çıkarır? Ahlaksızlık, terbiyesizlik bu adamda diz boyu olmuş. Ben size videosunu da attım çocuklarının. Yılan yakalayıp yiyorlar. Bu insanın ben gerilla eğitimi küçük çocuğuna yılan yakalatıp da çuvala doldurtturmaz. Bunlar çuvala dolduruyorlar yılanı. Ben sizin ekibinize attım.
Ne yapıyorlarmış o yılanda?
Yiyorlar, ne yapacaklar efendim? Yani bunu yılanı için toplarsın. Çocuklar, küçücük çocukları ben sizin seline atmıştım.
Ben o işleri seyredemiyorum vallahi ya, o kadar da değil yani.
He. Küçük çocuklar yılanı topluyorlar, çuvala doldurmuşlar. Şu kadar falan olmuş yılan. Yiyorlar demek yani. Niçin toplarsın ki daha da yılanı?
Neyse onun çocuklarına bir laf söylemeyelim ama yani ben şunu anlayamıyorum zaten.
Hayır, çocuklarına bir şey demiyorum.
Yani Ahmet Bey, bak yine Ahmet Bey diyorum.
Öyle öyle çocuk kaçırmak da öyle adamlık da olmuyor, delikanlılık da olmuyor. Bağlan yayına. Bağlan yayına. Sen 15 yaşındaki çocuğa ne vaat ediyorsun 50 yaşında adam? Arada 35 yaş fark var. Yani babası demeyeceğim. Sen artık neredeyse bunun hani dedesi falan olacak yaştasın yani.
Var var.
Yani 15 yaşında çocuğun dedesi var 50 yaşında.
Dede de kendisi.
Ve sen bu çocuğu niye kaçırdın?
Torunları var Müge abla.
Yani kendinizi etrafa karşı ben yaşlanmadım, daha gencim, ölüme meydan okuyorum falan diye mi bu küçücük küçücük kızları bulup alıp yanınızda gezdiriyorsunuz? Buna ne deniyordu? Azgın teke sendromu. Tam ya, tam bak bu adam azgın teke sendromu yani. 50 yaşında bir de sapıksınız üstelik. Bak söylüyorum ben.
Sapık tabii ya.
Yani artık ya insanların da yaptığı eylemi söyleyince tamam mı, bu suç olmamalı. Çünkü 50 yaşında bir adam 15 yaşında bir çocuğu alıp götürülüyorsa bir kere bunun içinde pedofili de var yani. Olmaz kardeşim.
Her şey var.
Kurban
Her şey var.
Sana 15 yaşında çocuğu annesi emanet eder, arabanla yağmurlu bir havada okula götürürsün.
olduğum Allah kim buraya gitsin inşallah.
Ne bileyim çocuğuna bir ayakkabı alırken dersin ki yukarıda babası yok. Ben o çocuğa da bir ayakkabı alayım.
Ya baktın ki o 15 yaşındaki kız hani güvenli olmayan bir ortama doğru sürükleniyor.
Çeker onu alırsın baba gibi.
Onu çeker alırsın, annesine babasına teslim edersin. Aman evladına dikkat et dersin.
Onlar benim yeğenim dedi bir bana. Sen benim ablamsın dedi ablam.
Yani koruyup kollama mesuliyeti olduğun bir yaştasın sen.
Ablamın yerine koydu dedim. Abim dedim, ben dedim ki benim namusuma leke getireceksen, çocuğuma bakacaksan benden çalışma abi dedim. Kimine çalışırsan çalış dedim. Abla yok dedi.
Ama o içinden ne planlar yapmış.
Sen benim dedi bacımsın, onlar benim yeğenlerim dedi. Ben onların emmisiyim, dayısıyım dedi.
Ah be hayatım öyle zaten sözlere inanırsak işte.
Söyledim abla.
Bu bana dedi Ayşe dedi uzak dur ondan dedi.
Ben söyledim abla.
Ayşe uzak dur dedi.
Ben o adamı gözüm tutmadı.
Aradı beni uzak dur dedi.
Uzak dur o insandan dedim bak. Çok sessiz bir insan.
Dedi Müge abla dinlemedim dedi.
İçine kapalı insanları bilirim.
Dedi.
Ha sessiz sakin mi?
Kapalıysa insan bir içinde.
Ben de korkarım çok sessiz insandan.
Çok çok
Ha.
Sensiz ablam sen laf verirsen konuşuyor, konuşmaz hiç.
kapalı insan çok şey çıkar içerisinden. Ben dedim bu insan çok kapalı içerisinde. Bundan uzak dur. Konuşma gerekiyorsa hiç konuşma dedim.
Bilmedim ben, bilmedim.
Ama bu beni dinlemedi. Başımıza bunu getirene kadar dinlemedi.
Sen de dursaydın başlarında.
Bilmedim Ramazan, vallahi bilmedim.
Şimdi konuşturma beni.
Bir suçum yok, Kur'an elmas bir suçum
Sana zaten kızgınım biliyorsun.
Hayır, sana o konuda özür
yok. <laughs> Bir suçum
Tamam ha.
diliyorum senden.
yok, bir suçum
Ben
Şimdi konuşma.
yok.
Ki eşlerinizden 3 tane bak kardeşim.
bu...
3 tane çocuk yapmışsın. Kaç yıllık evlisin. Herkesin içinden bak ben size şunu söyleyeyim. Kadın, siz erkekler, bazı erkekler diyeyim. Bütün erkekleri katmıyorum. Erkekler deyince Rami Bey'in doğrulmasını kaçırdınız hemen şimdi ne diyor?
Beynim oldu vallahi beynim oldu.
Cevap verecek ya. Şey sanıyorsunuz herhalde yani her şey erkeklerin içinden geçiyor. Hayır.
Hayır.
Kadınların içinden de geçiyor. Kadınlar da gezmek istiyor, tozmak istiyor, eğlenmek istiyor. Kadınlar da ister 10 tane koca. Anlatabiliyor muyum? Ondan ayrılır, onunla gezer. Bakacak olursan ne var yani erkekler istiyor da kadınlar niye istemesin? Kadınlar gerizekalı mı? Ama kadın ne yapıyor? Diyor ki benim evim var, yuvam var, çocuğum var, etraf var. Bak bir diyor emeğim var, evliliğe bir emeğim var diyor. Ben diyor bu kadar yıl emek vermişim oradan çocuk olsun olmasında.
Emeğine saygı duyuyor. Kadınlar daha aslında akıllı davranıyor. Daha ayakları üzerinde durur davranıyor.
Ablam vallahi çalıştım. Namusuma hiç leke getirmedim. Müge abla çalıştım.
İşte
İki büküm çalıştım onlara
bazı erkekler için
Tamam,
bakacağım diye
söylüyorum. Senin
sessiz ol.
çalıştım, çalıştım.
için de Ramazancığım, sen de duracaksın üç çocuğunun başında işte baba olarak.
Konuş.
Hatice'm neden böyle ettin bize kuzum?
Şimdi gelsin
Ablam
Neden böyle ettin?
de dur. Bulun şu adamı ya sevgili seyirciler, lütfen ya.
şimdi şu
Bu adamı dolaştırmayalım etrafta. Çok gözünüzü seveyim. Girelim de bir reklama. İki kişiyi arıyorum. İki tane kızımızı arıyorum. Bir tanesi 15 yaşındaki Hatice Nur Yıldız. 7 Şubat Çarşamba günü Adana İmamoğlu'ndan kaybolmuş. 16 gündür kayıp. Kayıp kızın anne diyor ki 50 yaşlarında hem evli hem de sevgilisi olan 10 çocuk babası Ahmet Yıldız tarafından kaçırıldığını iddia ediyorlar. Hatice Nur Yıldız'ın. Sesten Hatice'ye bir...
Hatice neredesin annem? Hatice'm, Hatice'm. Hatice'm bana bunu neden yaptın Hatice'm? Hatice'm neredesin kara kuzum?
Dur üzülme hayatım. Dur buluruz.
Ben sana böyle iki büyük baktım Hatice'm. Ana kurban olsun sana, ana kurban olsun Hatice'm.
Ay lütfen. Lütfen, lütfen.
Hatice'm ben sana böyle iki büyük baktım kuzum.
Dur o da küçük, buluruz.
Sen beni sevmedin mi Hatice'm, sevmedin mi?
Allah. Yazık, bu annen ne kadar...
Hatice'm, Hatice'm.
Ama bak sen iyi ol ki.
Hatice'm ciğerlerimi yaktın benim Hatice'm.
Bir tanem sen iyi ol ki çocuğunu bulalım. Dur ne olur yapma dur.
Sana ablam ben onlara iki bir gün baktım sana ablam. Dağlarda çalıştım Hatice'm, neden bana böyle ettin Hatice'm?
Bak ben seni gerçekten tutamam. Yani öyle bir gücüm yok.
Hatice'm neden böyle ettin bana kara kuzum, neden ettin?
Kendi geriye düşmesin.
Ben sana böyle mi baktım kuzum? Hatice'm, Hatice'm. Hatice'm ben sana dağlarda baktım, sıcaklarda Hatice'm.
Ya bakmayın, Ayşe Hanım'ınki de başka bir dram. 3 çocuğu var, 44 yaşında. Eşi bunu dedi mi bilmiyorum. Dediyse dili kopsun. Yanıma yakışmıyorsun diyerek 3 yıl önce Ayşe Hanım ve çocuklarını terk etmiş. Ayşe Hanım da o günden beri çocuklar için tek başına hayat mücadelesi veriyor.
Ben dağlarda çalıştım onların için, dağlarda çalıştım.
Tarım işçisi olarak çalışıyor, çocuklarına bakmaya çalışıyor.
Hatice'm neden bunu bana yaptın kara kuzum, neden?
Bu da 15 yaşında lise 1. sınıf öğrencisi. Kaybolduktan sonra yalnızca annesini bir kez aramış. Anne demiş, başka bir şey demeden telefonu kaybetmiş.
Başka bir şey demedi annem, annem dedi öf annem öf dedi. Deme kuzum bana öf deme, gel bana kara kuzum gel. Ben sana kuru ekmek yedirmedim Hatice'm. Eski sırt giydirmedim kuzum, gel bana anan kurban olsun.
Dur Ayşe'cim ben senin kızını bulurum. Daha zaten yani 15 yaşında tarlada tanışmışlar.
Bir tane ablam ben küçücük daha o beni kandırdı ablam bana. Beraber çalıştık, evimize geldi gitti. Bak onlar bana ablam dedi.
Adam.
Adam bana ablam dedi, onlar benim yeğenlerim dedi. Beraber çalıştık.
10 tane, 10 tane de çocuk babası mı?
10 tane çocuğu var, 2 tane karısı var Müge abla. Ben ne diyeyim? Benim çalışmam suç mu abla ondan kız? Ben ekmeğimin peşindeydim kız abla kız.
Yok be hayatım, senin ne suçun olacak yani?
Vallahi ekmeğimin peşindeydim kız.
Hayır zaten küçücük.
O sıcakları yedim, yandı, yanma dedim.
15 yaşında.
Bunca yandım, yeni yandım.
Kaç doğumlu bu kız? Kaç doğumlu?
2008'li Müge ablam, 2008'li.
Ay biz 2008'lere kadar geldik mi ya?
2008'li küçücük daha onlar küçücük. Ben onları öyle büyüttüm, öyle küçücük öyle pambuğuna çimdirdim, pambuğuna kanar her yerleri.
Bunların babaları nereye gitti? Kime gitti?
Kime abla?
Babası nereye gitti? Kocan nereye gitti?
Babası geldiydi, haber ettim geldiydi. İş yerinden geri çağırdılar. İş yerine geri gitti.
Hayır hayır, sizin yanınızdan niye ayrıldı? Kimin yanına gitti?
Eşim biz ayrıldık, eşimiz anlaşamadık. Bana bir laf dedi, zoruma gitti, sen bana yakışmıyorsun deyince ben de zor sundum.
O kimmiş?
Ne?
Sen
Bana dedi sen yanıma yakışmayın deyince.
Tamam sen yanına yakışmıyorsun da yani. O kim yani? Arnold Schwarzenegger falan ne yani? Ne çok mu yakışıklı bir adam? Çok mu ne yani bu kadar?
Ne bileyim ablam, eşim işte anlaşamadık artık. Bana öyle deyince ben de ökelettim, çıktım, çocuklarıma ev kiraladım. Onlar çalışıyordum, onlara bakıyordum. Ben hiç çocuklarıma kuru ekmek yedirmedim Gülizar ablam.
Çok merak ettim ben Ayşe Hanım'ın kocasını yani.
Vallahi yedirmedim, gözüm gibi baktım kız.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.